Merhaba değerli izleyenler, üzücü bir haberle karşınızdayız. Milli Savunma Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamaya göre Irak'ın kuzeyinde üs bölgesine sızma girişiminde bulunan PKK'lı teröristlerle çıkan çatışmada 5 askerimizin şehit düştüğünü, 8 askerimizin ise yaralı olduğunu bildirmişti. Yaralı askerlerimiz hastaneye sevk edilirken 3 askerimizin daha hastanedeki tüm müdahalelere rağmen şehit düştü. Şehit sayısı ne yazık ki 8'e yükselirken yaralı askerimizin 5 tane yaralı askerlerin tedavisi ise devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı'nın Irak'ın kuzeyinde Pençe Kilit Harekat bölgesindeki bir üs bölgesi sızmaya çalışan teröristlerle çıkan çatışmada 8 askerimiz şehit oldu. 12 terörist etkisiz hale getirildi. Temasta ilk belirlemelere göre 12 terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı bölgede operasyonların devam edeceğini duyurdu. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ile asil milletimize başsağlığı ve sabır, yaralılarımıza da acil şifalar dileriz denildi.